Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Arkadaşlar, Babalar Günü yaklaşıyor biliyorsunuz. Bugün sizlere Babalar Günü'nü özel sihirli cüzdan nasıl yapılır onu anlatacağım. Eğer hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Evet, malzemelerimi güzelce dizdim masaya. Hemen neler varmış bir bakalım. Bir adet silikon tabancam var. 2 adet kumaş parçam var. 2 adet kartonum var. 4 adet lastiğim var arkadaşlar ve son olarak babama hediye edeceğim için bıyıklı bir emojim var burada. Çok güzel oldu. Ben çizdim. Kendi ellerimle çizdim bunu. Şimdi yapımına başlıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, malzemelerimi alıyorum. 2 adet kumaşım var demiştik. Hızlıca kumaşlarımı yanıma aldım. Ve 2 adet de kartonum vardı. Kartonlarım da geldi. Kartonlarımın ölçüsünü söylüyorum şimdi size. Üst taraf 10 santim, yan 8 santim olacak arkadaşlar. Yani 10 santime 8 santim. İkisi de aynı boyutta. Burası da 10 santim, burası da 8 santim. Bir diğer malzememiz silikon tabancası. Silikon tabancası sıcak bir alettir arkadaşlar. O yüzden dikkatli kullanmanızda fayda var. Yanınızda bir büyüğünüz varken bunu kullanmanızı size öneriyorum. Şimdi fişe takacağım ve ısınmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, silikon tabancamı ısınmaya bırakıyorum. Şimdi size nasıl yapılacağını bir anlatayım. Arkadaşlar, kartonumuzu kumaşımızla kaplamamız gerekiyor. O yüzden düzgün bir şekilde kaplamak gerekiyor ki sonrasında sorun çıkmasın. İlk önce 8 santimlik olan alanın üzerine kaplayacağız. Ardından 10 santim olan alanı kaplayacağız ve daha sonra diğer köşeyi kapatarak bu tarafı bitirmiş olacağız. Şimdi silikonumuz birazcık ısınsın ve yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, silikon tabancam ısındı. Şu anda kullanmaya hazır vaziyette. Şimdi katlamakla sihirli cüzdanımızın yapımına başlayalım. Şimdi önemli olan kısım, güzelce katlamamız gerekiyor. Şu şekilde bir katlıyoruz ve silikon tabancamızla evet, 3 noktasından yapıştırdık. Şimdi diğerine aynı işlemi yapalım. Silikon tabancamla güzelce katladım. Şimdi lastiklerimizi takma zamanı. Hadi ona geçelim. Evet arkadaşlar, lastiklerimiz geldi. Şimdi burada çok önemli bir nokta var. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Yapılışına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sihir dediğimiz olay burada gerçekleşiyor. Güzel bir söz vardır. Ne sihirdir ne keramet, el çabukluğu marifet diye. Onu burada yapacağız işte. Burası önemli, o yüzden dikkatlice dinleyin. Şimdi lastikler birbirlerine paralel gelecek şekilde koyuyoruz ve birinci kartonumuzun olduğu alandan Şu şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Hadi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki lastiği birbirine eşit olacak şekilde yapıştırdım. Şimdi önemli olan nokta, buradaki görmüş olduğunuz parçayı üst tarafa koyuyorum. Yani ilk yapıştırdığım lastik diğer parçanın alt kısmında kalacak. Buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa bu yapmış olduğumuz sihirli cüzdan çalışmaz. O yüzden burasına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi diğer kartonumuza yapıştıracağımız lastikleri alıyoruz. Yine çok dikkatlice izliyorsunuz burayı. Burası da önemli. Şimdi bunu çapraz bir şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu şekilde yapıştırmamız lazım. Hem güzel bir desen olmuş olacak burası bu şekilde, hem de sihirimizi yapmamıza yardımcı olacak. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, diğer taraftaki kartonumuzu da yaptık. Şimdi yine burada dikkat etmeniz gereken tek şey, bu lastiklerin diğer lastiğin altından geçmesi gerekiyor. Şu şekilde diğer kutumuzun altından geçiyor. Ve birbirlerine doğru yaklaştırıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Evet, şimdi geldi üst tarafı kapatma zamanına. Burada da dikkat etmemiz gereken tek şey, lastiklerimiz eğer uzun geldiyse, ki benim birazcık uzun geldi arkadaşlar, birazcık kısaltabilirsiniz uçlarından ki kabarıklık yapmasın. Şu şekilde kesiyorum. Evet, şimdi silikon tabancamla birlikte güzelce lastiklerimizi bu iç tarafa yapıştırdık. Şimdi üstünü komple kapatacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde diğer tarafı da yapıyoruz ama önce fazlalıklarını alalım yine. Şu şekilde aldık ve iç tarafa gelecek şekilde yapıştırıyoruz. Ve ardından kurumakta olan silikonun kenar taraflarından çıkan ufak iplikleri de elimizle temizleyebiliriz. Zaten bunlar hemen soğuyor. Birazcık dikkatli olmanızda yine fayda var. Ve son olarak üst tarafı yine kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce de düzeltiyoruz kenarlarını. Yine fazla kalan kumaş parçamızı da kesip çıkarabiliriz. Burada da düzgünce kesmekte fayda var. Birazcık dikkatli oluyoruz burada. Evet, şu kenarda görmüş olduğunuz yerleri de yine silikon tabancamızla iç tarafa doğru katlayabiliriz arkadaşlar. Hemen onu da yapalım.
Evet, güzelce yapıştırdık. Şuradaki fazlalıkları alıp birazcık temizleyelim. Silikon tabancası bazen böyle parçalar bırakabiliyor, iplikler bırakabiliyor. Elimizle de temizleyebiliriz bunları. Birazcık soğumasını beklememiz gerekiyor yalnız. Şimdi şuradaki saçaklarını da alırsak gayet güzel olmuş olacak. Evet arkadaşlar, cüzdanımız artık hazır. Deneme aşamasına geçebiliriz. Biz size nasıl olduğunu bir göstereyim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi gayet cüzdanı andırıyor. Siyah beyaz bir renk kullandık. Şimdi bakalım sihirli yer uygulanacak mı? Olacak mı? Ben bir babamdan harçlık almaya gidiyorum. Baba! Evet arkadaşlar, babam harçlığımı verdi. Bayramda bu kadar vermez. Sırf video çekiyorum diye bu kadar güzel harçlık verdi. Şimdi bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Şöyle bir paralarımızı katlayalım. Şöyle düzgün katlayalım ama düzgün dursun. Evet. Şu şekilde katladık. Şöyle de katlıyoruz. Ve cüzdanımızın şu tarafına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, sihirli cüzdanımız hazır. Şimdi nasıl yapıyoruz sihrimizi? Dikkatlice izliyorsunuz. Bakın burayı kapattım. Hop. Para bu tarafa geçti. Dikkatlice izliyoruz. Burada bu tarafa geçti. Anlayabildik mi? Parayı bu taraftaki paralel çizgiden olan yerden buradaki çapraz yere alıyorum. Bir daha izliyoruz. Para artık bu tarafta. Evet arkadaşlar, sihirli cüzdanımız bu şekildeydi. Son olarak küçük bir de dokunuş yapacağım. Çünkü ben bunu babama hediye edeceğim. Şöyle bir kendi çizdiğim bir bıyık vardı. Babama hediye edeceğim. Silikon tabancamı alıyorum. Ve ortasına güzelce sıkıyorum silikon tabancamla. Ve emojiyi de ortasına gelecek şekilde güzelce yapıştırıyorum. Sihirli cüzdanımız bu şekildeydi. Size son kez marifetini gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi para burada ve bu tarafa geçirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, siz de babanıza böyle güzel hediyeler yapabilir ve böyle güzel harçlıklar alabilirsiniz. Herkesin babalar günü kutlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.